Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk kırıntılarından derin dondurucuya koymak için tavuk suyu çıkartacağım. 2 paket aldım ben bu şekilde. Bunları paketleyip kasaplarda ya da marketlerde satıyorlar. 2 paketini 7 TL'ye aldım ben. Ayrıca şu içinde gördüğünüz kanat kenarı kırıntıları, ekstra derileri ücretsiz veriliyor. Kendi kasabınızdan ya da marketinizden rica ederseniz bunları size ücretsiz olarak veriyorlar. Bunu haşlayacağım. Soğuduktan sonra derin dondurucuya koyup pilavlarımda, yemeklerimde, yani et suyunun girebileceği bütün yemeklerimde kullanacağım. Ekstra da bunu hazırlamamın nedeni de arkadaşlar, bedava gençleşmek için kollajen kazanmış oluyoruz. Tavuk derisindeki en yüksek kollajen miktarı cildinizde gençleştirmiş olacak. Ayrıca da sağlıklı beslenmiş olacaksınız. 8 TL'lik tavuk kırıntısından derin dondurucuya koymak için oldukça fazla tavuk suyu elde edeceğim. Ben bunu daha önce büyük bir plastik leğende ıslattım. Kanını akıttım. Güzelce 2-3 defa da yıkadım. Şimdi hemen tencereme alacağım. Bu şekilde hepsini tencereme dolduracağım. Arkadaşlar gördüğünüz bu kısım olduğu gibi deri ve kanat uçları. Bunu kasabınız, marketiniz size ücretsiz olarak verebilir. Bunu haşladıktan sonra, suyunu aldıktan sonra ayrıca da şunu yapıyoruz. Bunları bir güzel soğuttuktan sonra sokaklarınızda yaşayan kedilere, köpeklere yemek olarak verebilirsiniz. Böylece de sokak hayvanlarını da doyurmuş olursunuz. 2 tane de böyle büyük boy soğan koyuyorum. Benim tencerem çok büyük, kırıntılarım da çok fazla olduğu için 5-6 tane de defne yaprağı koyuyorum ki tavuğun sası kokusu gelmesin arkadaşlar. Bu şekilde üstünü su dolduracağım. Ortalama 45 dakika kaynattıktan sonra görüşeceğiz. Suyumuzu da doldurdum. Ateşini de yaktık. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra tekrar devamını göstereceğim ben size.
Evet, tavuk suyumuz kaynadı arkadaşlar. 45 dakika demiştim ama çok fazla olduğu için bir saate yakın kaynattım ben. Bir saat kaynadıktan sonra şimdi altını kapatıyorum. İçinde tavuk kırıntılarını alıp suyunu ılımaya bırakacağım. Ilıdıktan sonra da süzgeçten geçirip istediğiniz şekilde kalıplara ya da buzdolabı poşetine koyarak derin dondurucuya koyabilirsiniz. Bu kırıntılar da güzelce kedilerimiz için içinden soğanını çıkartacağız. Biraz içine ekmek doğrayacağım. Bu şekilde paylaştırarak mahallede her sokağın başına bir paket şeklinde koyacağım hayvanlar yesin diye. Evet, tavuk suyumuz ılıdı. Şimdi bunu güzelce süzelim. Tel süzgeçle süzelim ki kemik kırıntıları kalmasın. Et suyumuzu süzdük. Arkadaşlar isterseniz azar azar kullanıyorum derseniz bu şekilde küçük plastik bardaklarda dondurabilirsiniz. Daha fazla kullanmak istiyorum, plastik bardaklarla uğraşmak da istemezseniz bu şekilde plastiklere koyabilirsiniz. Bunları bu şekilde doldurup soğuduktan sonra derin dondurucuda saklayacağız. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Ben bunu iyice soğutacağım burada. Burada soğuduktan sonra üstünü bir poşetle kapatıp Buzdolabına koyacağım. Tam jel kıvamını aldıktan sonra buzdolabı poşetlerine aktaracağım. Çünkü jel kıvamını almadan buzdolabı poşetlerine koymak zor oluyor. Jel kıvamı dediğim yoğurt gibi bir kıvama sahip oluyor soğuduktan sonra, buzdolabından da bekletilince yoğurt kıvamını alınca buzdolabı poşetlerine koyup ağzını bağlamak çok daha kolay oluyor. Ya da bu şekilde azar azar kullanabilirsiniz. Tabii benim yaptığım gibi çok yapmayabilirsiniz de. Ben neredeyse bunun gibi 2 tane 3 tane daha kaynatırım bu hafta içinde. Derin dondurucuya koyarım. Bir yıl kadar kullanıyorum ben bu yaptıklarımı. Yakın bir zamanda da ilikli kemik suyu hazırlayacağım. Allah kısmet ederse onun da videosunu çekeceğim. Faydasını zaten saymama ya da söylememe gerek yok. Vazgeçmeyin. Evinizde hazır, organik, tertemiz et suyunuz, tavuk suyunuz hazır. Yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar beni desteklemeyi unutmayın. Sizlerle büyüyeceğim. Beğenilerinizi esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca da çok teşekkür ediyorum hepinize. Kanalım açıldı. Bunun için de çok mutluyum. Hoşça kalın.